Ya asgari ücrette bir problem şöyle bir şey oluyor. Fiyatlar artmazsa asgari ücret artmasın, düşsün hatta.
Sabit kalsa
Sabit kalsın ama alım gücü düşüyor istersen. Mesela örnek veriyorum, ben telefon kaydından bahsedeyim. 6000'di bunlar Mart ayında. Oldu 20.000 oldu.
20 bin yaptılar. Şu an
Daha dün oldu 31.692 TL. Yani artık yurt dışından telefon getirmenin de hiçbir anlamı kalmadı.
hayal oldu.
Hayal oldu. Ondan sonra iş yeri zamları. Hadi devlet ev zammına %25 dedi. Ama kimse ona uymuyor. Zaten arabulucular falan bir şekilde hallediyorlar. Ondan sonra örnek veriyorum, kiracı diyor ki ben bunu mahkeme vereceğim. Zaten yıllardır mahkeme sürecek diyor.
2 sene sürüyor.
Muhtemelen 2 sene falan oturuyor. Ama iş yeri, kendi iş yerimden bahsediyorum. Yani iş yerinin sahibi geldi. Biz yeni kiracıyız. Bir yıllık kiracıyız. Normalde örnek veriyorum 25.000 TL kira veriyorduk. Şimdi 60.000 kira veriyorum. %125 zam yaptı. Niye? Öyle istiyorum diye. Bize itiraz edemedik. Çünkü bir ton masraf yaptık iş yerine. Ondan dolayı asgari ücret de yani 17.002 TL oldu. Gerçi asgari ücret ben çalışmıyorum, ayrı konu ama şey yani.
Sonuçta o orandan dolayı sana zam yapıyorlar.
Oran o ama geçim gerçekten kirada oturan için gerçekten çok. Çok şükür ben kirada oturmuyorum. Ama kirada oturanlar için muazzam zor. Hatta bir arkadaşımız yeni evlendi bundan bir ay önce. Şimdi ev yok. İkisi de yani karı koca çalışmak zorundalar.
Şu anda İstanbul'da ev fiyatları kirada ne kadar abi?
Ortalama 12 binden başlıyor. 10, en kötü 2+1 ondan başlıyor. Ondan yukarı yavaş yavaş gidiyor yani.
Ne olacak bu vatandaş bu şekilde devam ederse?
Ya işte
Gençler evlenebilecek mi? Yuva kurabilecek mi?
yani şimdi ben evliyim, 2 yıllık evliyim.
Sen evli misin?
He.
Maşallah ne güzel.
Şimdi biz Doğu kökenli olduğumuz için bizde bir birlik beraberlik var. Hani biz kardeşle beraber çalıştık, zamanında bir şeyler yaptık. Hala da devam ediyoruz. Yani bir havuz sistemi var. Onu şey yapıyoruz yani. Birlikten güç var.
Keşke bu havuz sistemini ülkece hep beraber birlikte yapabilsek.
Ya tabii ki de yapsak. Mesela ben hep şunu düşünüyorum aklımda. Bu SM hastaları var ya. Onlar için görüyor zaten ileride 4-5 tane stand var. Valilik onaylı yazılar alıyorlar. Bence
Bu abi de zaten onlar için mücadele eden bir abi.
benim görüşüm devlet herkesin faturasına 1 TL ekleyerekten, hep bunu düşünüyorum. 1 TL ekleyerek yani benim faturamda 3 tane, mesela 3 tane faturam var. Elektrik, su, doğalgaz, hatta telefonum da olsun 4. Yani bu faturam üzerine 1 TL eklensin ya. Milyonlarca fatura var. Bunların üstüne 1 TL eklese bana hayatta koymaz. Koyacak insanlar düşünmüyor. 1 TL'den hiçbir şey olmaz. Ha, biz gerekli yardımlarımızı yapıyoruz. Yani manevi, maddi olarak her türlü yardımı da ediyoruz. Herkes için de üzülüyor.
Allah kabul etsin.
Zaten bu yıl başına zaten buruk giriyoruz. Bu savaş olaylarından dolayı. Bu Ukrayna, Rusya, Filistin, İsrail. Yani bir tarafımız hep buruk.
Bir tarafımızda bahar bahçe sözde. Yani bir tarafımız gülüyor, bir tarafımız üzülüyor aslında. Tam böyle şey değiliz yani. Ne işten sevinebiliyoruz, ne işten üzülebiliyoruz. Halimize şükrediyoruz ama gerçekten bir burukluk var yani. Bir ekonomi şartlar olsun, faiz olayı olsun, alım gücünün düşmesi. Araba alacaksın, alamıyorsun. Kredi çekineceksin, çekemiyorsun. Yani bir kredi çekiyorsun, yüzde kaç? Adam muazzam faiz istiyor yani.
Şu anda çekmek imkansız ya.
Yani ev fiyatları gittikçe ufaktan bir düşüş var. Araba fiyatlarında da ufak düşüş var. O da alım gücünün düştüğünün dolayı bu faizlerin arttığı için böyle bir düşüş var zaten.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Zamlarla birlikte her şeye zam geldi.
Yani asgari ücrete zam vermesin ama zamları durdursunlar.
Durdururlar mı abi?
Onu bilemem, onu hükümetin işi.
Vatandaş olarak inancınız var mı? Mesela Merkez Bankası Başkanı demişti ki zamlar Şubat gibi, Mart gibi duracak. Enflasyon düzelecek demişti.
İnşallah düzelir ama hiçbir şey görmedik ortada.
Bir şeyiniz yok herhalde, inancınız yok.
Yok maalesef. 20 senedir aynı senaryo.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi. Asgari ücretten memnun musunuz?
Tabii ki de değilim. Tabii ki de değilim. 7 kişi ben kiracıyım. Değilim tabii ki de. Yani daha asgari ücreti alamadık. Zamlar başladı. Tezgahlar, etiketler hepsi değişti. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Koymuşlar bir de.
Çok teşekkürler.
Biz onu kumbaraya atıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Vallahi hiçbir beklentim yok.
Neden abi? Karşılamayacaklar mı bu sefer? Söz vermişlerdi, emeklinin zam oranını iyi vereceğiz demişlerdi.
Şeyleri durdursalar,
Zam oranlarını durdursalar
yani marketleri zamlar falan durdursalar yeter.
bir nebze daha rahatlatır.
Bir nebze yeter. Ama böyle gitmeyecek. Yılbaşından sonra öyle diyorlar, bilmiyorum.
Alım gücün ne durumda? Yani etini sütünü alabiliyor musun? Rahat alışveriş yapabiliyor musun diye soralım abi.
Valla kısıtlı. Yani her şeyi alıyorum diye yalan söylemiş olur. Emekli hali böyle. Ben aşağı sene 94'ten beri emekliyim. Diğer gün zamanlar daha iyiydi. Her şeyi alabiliyordum.
Çok kötü.
Ekonomi ölmüş bitmiş ya.
Evet, geçinemiyoruz.
Alım gücünüz ne durumda?
Hiçbir şekilde yok.
Asgari ücreti beğeniyor musunuz?
Hayır, tabii ki de asgari ücret çıktığı gibi diğer ürünlerin fiyatı da çıkıyor.
Daha biz maaşlı zamı alamadan bütün her şeye zam geldi.
Evet, aynı asgari ücret belirlemeden önce etiket değişikliği yapmaya başlıyorlar. Bu nasıl bir ülke, yani nasıl bir değişiklik?
Bir hafta önceden başlamışlar zaten değiştirmeye.
Evet, görüyoruz çoğu yerde. Evet, ben de şikayetçiyim, katılıyorum vatandaşa. <laughs> Yaşama şekli bile değişiyor insanın. Bir yere giderken bile düşünüyor acaba param yetecek mi diye. Yetmediği için insanlar dışarıda dolanıyor. Bak şu insanlar dışarıda dolanıyor.
Çok teşekkür ederim.
Ekonomi ciddi anlamda çok kötü şu anda. Yani asgari ücretli çalışan henüz aldığı paradan bir verim almadan her şeye iki kat zam geliyor. Neresinden verim alacak?
Yani bu gidişle gerçekten insanların hali hal değil yani.
Ne olacak vatandaşların bu hali?
Yani vatandaşın hali ortada aslında. Gidişat iyiye kesinlikle gitmiyor. Sürekli kötüye gidiyor. Bilmiyorum yani. Olumlu bir şey yok kafamda şu anda.
Siz ev kiracısı mısınız? Ev sahibi misiniz? Onu sorsam.
Yani bir ev sahibiyim ama ben de hani kolay bir şekilde o evi almadım. Kredi çektim, borç harç ancak bu şekilde hani zaten Türkiye gibi bir ülkede bir ev sahibi olmak bile o kadar zorken, kiracı olmak o kadar zorken ev sahibi olmak çok daha zor. Yani bilmiyorum, gidişat gerçekten çok kötü. Bir an önce hani devlet büyüklerinin de bu konuya bir el atması lazım. İnsanlar yani gerçekten geçinemiyor. Kendi adıma da konuşayım. Şimdi ben normalde çalışıyordum. KPSS sınavına hazırlık yapıyorum. Şu an bende gelecek kaygısı var. Atanacak mıyım, atanmayacak mıyım? Atanmasam ne iş yapacağım, nasıl olacak? Asgari ücretle geçinebilecek miyim? İnsanlarda ciddi anlamda geçim kaygısı var yani. Bir çözüm üretilmesi lazım artık. Hani insanlar ciddi anlamda psikolojik olarak da kendilerini artık iyi hissetmiyorlar. Bir an önce bu duruma bir el atılması lazım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
Size de sağ olun. Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsun diye soruyorum.
Ben 2000 yılında güzel kardeşim, 2000 yılında 1000 lira maaş alıyordum. Çeyrek altın o zaman 25 liraydı. 40 tane çeyrek altın alıyordum. Şu anda 5 tane alamıyorum. Ben 2000 yılında 5 nüfusa bakıyordum tek başıma. Bugün 5 nüfus çalışıyoruz, kendimize bakamıyoruz.
Çok doğru.
Yani hala ekonomi iyi diyenler bir düşünsünler bakalım. Yani bu kiraları 15 bin liraya ben mi yaptım, bu millet mi yaptı?
Ekonomi iyi diyenler.
Kötü yönetimin sonucu bunlar. Bu ülke çok kötü yönetiliyor yani. Herkes aklını başına alsın, düşünsün. Yani bu millet olmazsa bu devlet de olmaz. Bu millet ayakta durmak zorunda. Millet ayakta tutmazsanız devlet de ayakta durmaz. Yöneticiler bunu düşünsünler yani bence. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Şartı nasıl? Mutlu musun? Hayat mücadelesi nasıl gidiyor?
Mutluyuz. İyi gidiyor. Her şey iyi gidiyor. Ne yapacağım?
Satabiliyor musun onları?
Sattım abla. Memleket versin. Ne yapacağım?
Mücadele ediyorsun.
Evet. Bir o yana bir bu yana kaçıyoruz. Bizim belediye abilerden. Tık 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 o yana gidiyoruz.
Sıkıntı çıkarıyorlar mı?
Ara sıra. Allah razı olsun kiminleri iyi. Hepsi iyi. Yine bırakıyorlar bizi. Allah razı olsun bunlardan. Hadi Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim ablacığım. Sağ ol.